Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kurabiye yapıyoruz. Ben bu kurabiyeyi çok ama çok seviyorum. Bu arada sesimiz gitmemiş. O yüzden arkadan ses yapıyoruz. Ve ben bu kurabiyeyi o kadar çok seviyorum ki inanamazsınız yani. En sevdiğim olabilir bildiğiniz. Ne bileyim, ben bu kurabiyeyi çok seviyorum. Ne desem bilemedim. Ve bu üstümü ve bu altımı inanamazsınız. Ay bu babamın terliği bu arada. Yani ne desem, ben bu kurabiye inanamazsınız seviyorum. O zaman kollarımızı sıvayalım. Şimdi ne döküyoruz?
Başlıyoruz sırayla.
İşte ne? Ha, yumurta.
Heyecandan unuttuk.
Evet, heyecandan unuttum. Bir tane yumurta döküyoruz. Yapabilir miyim?
Bence yapabilirsin.
Tamam. Şimdi
Burada kıramıyorsun.
sanki dökeceğim.
Burada kıramamışsın. Zorla kırdın.
Evet. Şimdi biz hem arkadan seslendiriyoruz hem de şey yapıyoruz. Kendimizi görüyoruz. Ona göre konuşmaya çalışıyorum. Tuhaf geliyor çünkü bana. İnşallah sesim geliyordur şimdi. Bozulmaz. Amin. Yani elime yumurta bulaştı bu arada. Çok en sevmediğim şey olabilir bu arada bu. Yere düştü, alayım, aldım. <laughs> Ben her detayı anlatıyorum size. Şimdi beyazlayana kadar karıştıralım. Beyazlayana kadar. Şu biraz kabarık, biraz da beyazlayana kadar. Biz yani bunu yapıp gelecek <laughs> diyemiyorum. Biz bunu yapıp geldik. Şimdi annem 2 dakikada yaptı, beyazlattı.
Elini kaldırma, gel salona geçelim. Mutfağa geçelim.
Evet, mutfağa geçelim.
Konuşmaya devam ediyorum.
Evet, şimdi ne döktük ya? Orayı göremedim ama şeker. Şeker döktük. Bir su yok, çay bardağı şeker. Sonra tekrar karıştırıyoruz. Yani kenarlarını sırıyor. Ay sıyırıyoruz. Evet. Bu arada az önce göremedim. Ben yağ yok tam koymadım. Doğru. Anam. Anam dur kolumu. Şöyle düzelteyim. <laughs> Düzelttim. Şimdi annem bir dakikada yapıyor. Hop, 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 hop diye yaptı. Şimdi ne döküyoruz ya?
Ne döküyoruz? Vallahi anlamadım. Ne? Yağ mı bu?
Hı hı.
Evet. Bir su bardağı, Çay bardağı yağ döküyoruz.
Çay bardağı.
Ve ne diyeceğimi hala bilmiyorum yani. Ha, bakın şimdi ne oluyor. <laughs> Bakın bakın. Burada jlok diye düşüyor. Elimden hop diye düştü. Şimdi eldiven var mı diye anneme sordum da yokmuş. Ben yine de baktım. O <laughs> diye düştü. Orada annemle birlikte güldük. Kıs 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 diye. Eldiven yokmuş. Ben orada bakıp geleyim. Evet. Evet. Şimdi bakıp geldim. Annem orayı biraz uzun tutmuş yanlışlıkla. Eldiven yokmuş gerçekten de. Ben anneme inanıyorum da belki görmemiştir diye baktım. Şimdi kakaomuzu döküyoruz. Bir
3 yemek kaşığı.
3 yemek kaşığı kakao. Kakao döküyoruz. Tabii siz böyle dökmeyin, her yere sıçradı. Annemin eli orada gözüküyor, eşyaları alıyor. Hastayım bu arada. Belki ağzımız tam uymuyordur çünkü arkadan seslendirme yapıyorum. Üç kere, üçüncü kez söyledim. Söylemem oldu. Şimdi normalde onda şey yapıyorduk. Şimdi onu bırakıyorum. Yani bırakıyorum. Şimdi o elimdeki adı ne?
Mısır kovası.
Hayır, öbürü.
<laughs> Süzgeç.
Süzgeç.
Elek yani.
Elek, süzgeç. Herkese vardır diye biliyorum ben bunu. Şimdi bir 3,5 bardak, sonradan buçuk geliyor. Şimdi eliyoruz. Bir su bardağı un. Yani böyle yavaşça ama biraz alttan, alçaktan böyle serpiyoruz. Anneme tekrar ne tabağı ya, bardağı verdim. Tamam, şimdi sirkeledim. Bu arada içinde un, ay un, kum diyecektim az kalsın. Un böyle topak oluyor. Onları ezmek için de oluyor. Ve tadı daha güzel olsun diye diyebiliyorum ben. Diyebiliyorum ben. <laughs>
Çok yoruldum.
Elim yoruldu. Orada evet çok yoruldum bu arada. Yorulmamış gibi görünüyorum. Ama çok ama çok ama çok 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 yoruldum. Bu arada ben bu arada farklı gelecek sesimiz ama bu arada ben ay ben niye konuşamadım? 3 tane arkadaşımla ben de 4 oluyorum. Yılbaşı çekilişi yaptık. Çok güzel oldu. Bir tane bana arkadaşım bardak almış. Ve okulda şey adı neydi? Pipeti vardı. Pipeti. Bu arada camdı. Camı kırdık yanlışlıkla.
Şimdi yoğuruyoruz. Ben başka yerlere gittim. Kafam hop diyor gitti. Bu arada annem 20 tane örgü var. Yarım saat oldu. Yarım saat, yarım saatten fazla ördü ya saçımı.
Bir saat.
Bir saat. Bir saat oldu yani saçımı örmesi. Elim gidecek diye çok korkuyorum. Yoksa hop direkt durar. Part 2 yaparız. Ay elim yoruldu gerçekten. Çekemem ama.
Çok az kaldı.
Şimdi ne döküyoruz? Şeker unu mu? Ha, bunu önceden dökmemiz gerekiyordu bu arada.
Unuttuk.
Ne? Hamur, Hamur, kabartma tozu ama kabartma tozu ve vanilya var.
Kabartma tozu vanilya.
Şimdi orada yuvarlak yapıyor. Ay elim çok kötü acıyor.
Çok az kaldı.
Evet az kaldı ama elim bıktı artık. Ay bitsin hızlıca.
Çok konuşuyorsun.
Orada çok konuşuyorum bu arada gerçekten. Kadınlar, erkekler şöyle teşekkür eder. Teşekkür eder. Ay özür dilerim. Kızlar teşekkür ederim. Kızlar böyledir. Ve o biz oluyoruz tabii ki. Ay elim yoruldu vallahi elim yoruldu.
Çok az kaldı.
Az kaldı amin.
Gösteriyoruz.
Evet gösterdim orada. Elim mahvoldu ama sonra yıkadık da. Elim gitti anne. Oh. Annem şu an almaya çalışıyor. Evet arkadaşlar elimiz yanlışlıkla gitti. Yani annem almaya çalışıyordu ve ben boşu boşuna tutuyormuşum. Kendiliğinden alıyormuş basınca. Elim gitti benim. Yani bu part 2 olsun, ne yapalım? Biz şimdi kurabiyelerimizi pişirip geldik. Ve şerbeti döküyoruz. Şerbet yapmayı herkes biliyordur diye düşünüyorum. Anneleri biliyordur. Ve iyi ki YouTube... Ay geçti.
Özür diliyoruz.
Çok özür dilerim. Kesin burada çok komik olacak anne. Şimdi şerbeti döküyoruz. Bütün anneler bilir ve iyi ki ama iyi ki YouTube'a başlamışım. Keşke küçükken başlasaydım. Aa, ama bana ne oluyor ya? Şimdi şerbeti annem böyle uzaktan çekiyor. Şerbetimizi hepsini döküyoruz. Burada. Ay. Elim hala acıyor bu arada. Elim basılı değil ama acıyor gerçekten hala.
Evet arkadaşlar.
Yani şimdi tadım kısmına geçtik.
Biraz soğumasını bekledik biz.
Şimdi ben burada çok ama çok ama çok ama çok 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 beğeniyorum gerçekten.
Yarın kime götürüyorsun kurabiye?
Öğretmenimin bir kere yaptım. Mükemmel. O kadar beğendi ki inanamazsınız. İnanamazsınız yani. Hatta acaba yapabilir misiniz? Ya da yapar mısınız falan dedi.
Mükemmel. İlk ısırdığımda kötü geldi.
Ve yani tadını ben çok beğendim gerçekten.
Sonradan vallahi çok güzelleşti.
Ben sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten mükemmel.
O zaman videoma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bu arada orada beyazlamış. O zaman videoma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.